Herkese merhabalar. Metin Araz abimizin sponsorluğunda hazırladığımız Beşiktaş'ımızın maç önü ve maç sonu analizlerini paylaştığımız Eagle Medya'da yayınladığımız programımıza hoş geldiniz. Öncelikle son Bodo maçından sonra tabii biraz moralimiz bozuldu. Ligde Fenerbahçe'yi yenmiştik. Bodo maçından en azından bir beraberlik bekliyorduk işin gerçeği. İlk otuz dakikada çok iyi başladı. Kurulan ilk plan, Serdar Hoca'nın planı çok doğruydu. otuzuncu dakikaya kadar da bir sıfırdan sonra da goller bulabileceğimiz birkaç aksiyon da yakaladık. Ama ikinci golü bulamayınca e, tabii Bodo iyi bir takım. E, iyi bir takım demeyeyim de düzenli ve kurgulu bir takım. altı yıldır aynı takım üzerinde çalışıyorlar. İşte gidenler gelenler ama bir planları var. Bizim bir planımız uzun vadeli şu anlık yok. Kısa vadeli de yok bence. E, biraz bu konuyu çözemedikten sonra bu tarz e, Kuzey Avrupa takımlarına sıkıntı yaşayacağız. Yaşıyoruz. Son bir yılda Bodo'ya üç kere yenildik. İşin gerçeği bu. Bazen gerçekleri görmek lazım. Biz e, taraftar olarak gerçekleri görebildiğimiz zaman Beşiktaş'ı yukarı çıkarabilecek reaksiyonlar verebiliriz ancak. Bazen gerçekleri göremiyoruz. İşin gerçeği bu. Şimdi önümüzde bir Adana Demirspor maçı var. Ee, çok önemli bir maç. Ee, lige dönelim dedim. Herkes ligde ne var ki dönelim dedi ama mesela bu hafta içi Beşiktaş'ın Avrupa Ligi'nden dokuz buçuk milyon euro kazandığı gibi bir haber dolaşıyordu. E, ligde Fenerbahçe ikinci sırada. Bizim ikinci sıra için hala avantajımız var. E, Fenerbahçe'yi yendik. E, puan farkını kapatabiliriz. Bu hafta Fenerbahçe Başakşehir'le oynuyor. Biz Adana Demirspor'la oynuyoruz. E, ya da sonraki haftalarda işte yine Fenerbahçe ile maçımız olacak. Ama işin gerçekçi kısmında Şampiyonlar Ligi'ne katılmak, Avrupa Ligi'ne katılmak Beşiktaş'ın bu dar boğazında çok çok önemli ve değerli. Bunu da e, biliyor, görme, görüyor olmamız lazım. Adana Demirspor maçında da asla çok kolay lokma, fark atacağız, işte şöyle böyle diye bakmamak lazım. Her rakibi, her takımı değerlendirirken onların analizini yapmadan çıkarsak, sadece biz zaten rakip kolay diye çıkarsak bir sonuç elde edemeyiz. Şimdi dönelim Adana Demirspor'a. Adana Demirspor ligde eksi puanda. üç puanları silindi. iki puanları vardı aslında. iki beraberlik aldılar on dört maçta. üç puanları silindi. Bu yüzden sorunlu bir takım gibi görünüyor ve sonuncu sıradalar zaten. Ama inanın böyle takımlar çok tehlikeli takımlar oluyor. Neden? Ee, öncelikle Adana Demirspor e, futbolcuları açısından, çünkü eksi puanda küme düşmesi neredeyse garantilenmeye doğru giden bir takım. Futbolcuları açısından Beşiktaş gibi takımlara karşı oynadıkları maçlar onların kendilerini gösterme maçı olacak. Zaten birazdan futbolcularına geleceğiz, oyuncularına da geleceğiz. Tam böyle kendilerini göstermek isteyen oyuncularla dolu bir takım Adana Demirspor. Bir bölgeleri çok zayıf, bir bölgeleri de zayıf değil. Güçlü demeyeceğim ama zayıf değil. O kadar da e, Problemi derinleştirmemek lazım ve gerçekçi bakmak lazım. Biraz dengesiz bir takım. İşte bir bölge bölge baktığımızda. O yüzden bireysel performansların önemli olduğu bir takım. Biz de bireysel performanslarının yükselmelerine müsaade etmememiz, her an teyakkuzda olmamız lazım. Öncelikle rakibin en çok e, özgüveninin yükseldiği anlarda gol atıp fiş çekmek lazım. Çünkü bu tarz takımlarda niye böyle eksi puana ge- geliyorlar? E, dağıldıklarında çok hızlı ve yani bir şekilde dört beş yiyecek şekilde dağılıyorlar. Ama işte o ilk, ilk gol atamazsanız mesela Kayserispor'la daha yakın zamanda sıfır sıfır berabere kaldılar. İşte Kasımpaşa'yla iki iki berabere kalmışlardı. Yani onlarla ilgili bir şey diyecek olsam e, çok kolay gol yiyorlar. Ama gol atmaya da e, çok fazla zorlanmıyorlar. Bunu tabii ortalamada söylüyorum. Son beş maçta bir gol attılar ama pozisyona giriyorlar. Çünkü ön tarafları fena bir ön taraf değil. Bir Anadolu takımı ortalamasının üzerinde bir ön tarafları var. E, ama çok gol yiyorlar. Defansif anlamda çok zaafları var. Zaten kalelerinde on altı yaşındaki kardeşimiz oynuyor. Deniz e, Dönmezer oynuyor. E, o yüzden çok rahat gol yemeye, işte dağılmaya, defans problemleri açık bir takım. Zaten stoper ikilisini de dengede tutabilen bir takım değil. E, Semih Güler'in liderliğinde bir stoper hattı var. Ama o hat e, düzenli olarak, dörtlü olarak devamlı aynı oyuncuları oynatmakta zorlanıyorlar. E, kalecileri de genç bir kardeşimiz olunca tabii burada e, psikolojik olarak dağılmaya çok e, müsait bir takım ortaya çıkıyor. Ama Beşiktaş da aslında işte Bodo maçının otuzuncu dakikasından sonra gördük. Dağılmaya namzet bir takımız. Öyle söyleyeyim. O yüzden dikkat etmekte fayda var. Biz diğer ligin zayıf takımlarından biri olan Hatay'a karşı işte yaptıklarımız ortada. Yapamadıklarımız daha doğrusu. Öyle diyeyim. Yaptıklarımız demeyeyim. E, teknik direktör olarak Mustafa Dalcı var Adana Demirspor'un başında. Mustafa Dalcı bir alt lig teknik direktör diyebiliriz net bir şekilde. O da durumun farkında. E, buraya hem kendi göstermeye hem de Adana Demirspor için bir şeyler yapmaya gelmiş tabii ki. dört iki üç bir oynatıyor. Burada e, Mustafa Dalcı'nın sisteminde merkezde Maestro ve İzzet var. İzzet Çelik altyapıdan çıkan bir oyuncu. Hani e, alt lig oyuncusu gibi bir oyuncu aslında. Bu arada kötü diye demiyorum ama te- Süper Lig tecrübesi çok düşük bir oyuncu ama Maestro gerçekten e, iyi bir oyuncu. Geçen sene de iyi şeyler göstermişti. Benfica çıkışlı. Ben Maestro'nun Adana Demirspor'dan daha iyi bir takıma devre arasında ya da sezon sonu gideceğine eminim. Yani bir sakatlık falan yaşamazsa. Önlerinde Tayfun Aydoğan oynuyor. O da yine alt lig oyuncusu. E, muhtemelen e, Adana Demirspor böyle bir sıkıntı yaşamasa e, kadroda yer bulamayacak bir oyuncuydu. E, ama bu üçlüyü böyle söyledik. İşte Maestro dışında çok böyle etkin bir üçlü değil. Merkezden bahsediyorum. Ama önlerinde oynayan üçlü, özellikle ikili diyeyim, iki Yusuf gerçekten iyi oyuncular. Yusuf Sarı'yı biliyorsunuz zaten. Beşiktaş da istemişti Yusuf Sarı'yı. E, ve Yusuf Barasi. O da çok tehlikeli bir oyuncu olarak görüyorum Yusuf Barasi'yi. Bu iki Yusuf'a da Ali Yavuz Kol eski Galatasaraylı. E, Adana Demirspor'daydı. Erzincan'a ve Esenler'e kiralandı. E, bunlara e, Ali Yavuz Kol işte sol tarafında oynuyor. Yusuf Barasi A Z Alkmaar'dan geldi. Yusuf Sarı'yı da işte biliyorsunuz, hani anlatmaya bile gerek yok. Trabzonspor'da iyi işler yapmıştı. Adana Demirspor iyi kendi Yusuf Sarı iyi oyuncularından biri. Yani kötü olduğu için iyi demiyorum. İyi takımlarda da iyi bir oyuncuydu. E, o yüzden e, biraz Adana Demirspor'un bu dengesiz kadrosu zaten onları sonuncu yaptı. Yani bir yerde bir oyuncu var, bir yerde başka bir oyuncu yok. Planları buradan, e, bu problemden dolayı e, çok kolay dağılabilen bir takım oluyor. Peki genel planı ne derseniz geçiş oyunu falan oynayamıyorlar. Öyle bir yapıları yok. Yani geçiş oyunu bölgeleri geçebileceğiniz ve oyuncuların belli bir nitelikte olması gereken bir oyun. Yani İzzet'le bunu yapamazsınız. Yani oradaki problem e, geçiş oyunundan ziyade kontratak oyunu oynayan bir takım. Şimdi bu kontratakta bir planları var. O planı söyleyeceğim ve bunu beraber izleyince göreceğiz. Planları şu: Maestro çok iyi bir top dağıtıcı. Ama asla oyunu net bir şekilde, mesela Yusuf Sarı en iyi oyuncuları diyoruz ama Yusuf Sarı üstünden kurmuyor. Neden? Çünkü Yusuf Sarı'nın boş alana ihtiyacı var oyunda etkin olabilmesi için. Topu direkt Yusuf Sarı'ya verirlerse o boş alanı yakalayamazlar. Onlar da şöyle plan geliştirmiş. Bence takım dengesi ölçüsünde çok iyi plan. Oyunu Maestro Ali Yavuz Kol üzerinden ya da Yusuf Barasi üzerinden ikiye birlerle oynuyor. Plan bu. Yani kısa mesafede Ali Yavuz Kol üzerinden ve Yusuf Barasi üzerinden oynuyor. Sol tarafta oynanan bu oyunun alan açıldığında hemen hızlıca sağa döndüğü bir oyunla devam ettirdikleri aksiyon var. İşte orada Yusuf Sarı artık rakip ceza alanının çevresinde, çaprazında ya da içinde top alıyor. O boşluğu bulduğu an, o koşuyu attığı an top Yusuf Sarı'ya atılıyor. Bizim de orada Masuaku var. Masuaku kendisini top sahada oynarken biraz sol taraftaki arkadaşını, yani rakibi kaybeden bir futbolcu. Bu maçta kesinlikle kaybetmemesi gerekiyor. Net bir şekilde Yusuf'a, Yusuf Sarı'ya yaklaşması gerekiyor. Zaten başka planları yok. Yusuf Sarı da burada aldığı topu ne yapıyor? E, çizgiye inmiyor daha çok. Penaltı noktasına yakın yerden, penaltı noktasına yerden ve bel hizasında ortalıyor. İşte Yusuf Barasi ya da arkadan gelen bir oyuncu oradan artık skora gitmeye çalışıyor ya da arka direkte Ali Yavuz Kol. Şimdi Yusuf Sarı'ya pasları, anahtar pasları daha çok Ali Yavuz Kol attığı için Adana Demirspor'da en çok anahtar pas atan oyuncu Ali Yavuz Kol. Ama o kadar yetenekli olduğu için değil. Dediğim gibi bu planı işletebildikleri için. Bu en önemli planları. Diğer bir plan, siz önde baskıda rakibi sıkıştırdığınızda Maestro asla uzun top deneyen bir oyuncu değil. Asla demeyeyim de çok deneyen bir oyuncu değil. Kim deniyor? Semih Güler. Takımın en çok uzun pas yapan oyuncusu Semih Güler. Kaleci dahi o kadar uzun top atmıyor. Sıkıştıklarında Semih Güler. Ama çok büyük baskıya gitmenize gerek yok Adana Demirspor'u karşılarken. Neden?
Bu arada az önceki bilgiyi bir e, veriyle tamamlayayım. O penaltı noktasına Yusuf Sarı pas atıyor dedim ya. Bunu ligde penaltı noktası üzerinde en isabetli orta yapan takım Adana Demirspor. Bak sonuncu takımdan bahsediyorum. Çünkü tek planları bu. Tek doğru yapabildikleri şey bu. Ve biz bunu kilitlediğimizde zaten rakibin gol yemeye çok müsait bir defans hattı var. E, gol atabilirsiniz ama gol yememeniz gerek. Özellikle ilk golü Adana Demirspor'dan yerseniz rakibi güçlendirmiş olursunuz. Ama siz e, erken gol otuzdan sonra kırk beş arası atılan gollerle rakibin bütün direncini kırmış olacaksınız. E, devam edelim. Siz rakibin baskı hattını Yusuf, Semih Güler'in, Maestro'nun üzerine çıkarmanıza gerek yok. Mesela önceki maçta Fenerbahçe maçında ne demiştik? Ya Gedson on numara oynamalı, orada baskıya çıkmalı, sekiz numaraların e, alanında sabit kalması gerekiyor demiştik. Şimdi Adana Demirspor'da Gedson zaten yok da on numara oynamasına öyle bir oyuncunun da gerek yok. üç tane pasör orta sahaya merkeze oyuncu koyabilirsiniz. Atıyorum Almusrat, Salih, önüne Rafa Silva ya da Joao Mario'yu koyabilirsiniz. Joao Mario mesela bu maçta etkili olabilir. Ama bu tüm bu planı, merkez planı koyarken Salih sakat değilse ve kendindeyse yüzde yüz oynamalı. Öyle bir maç. Şimdi bir veri daha vereyim. Lig sonuncusu takımla ilgili verdiğim verilere bakarsanız zaten şaşırtıcı veriler veriyorum özellikle. Ligin en fazla yerde ikili mücadele kazanan takımı Adana Demirspor. Bu ne demek? Sadece rakibi durdurmak değil, kendileri de yerde ikili mücadele girdiğinde top ayaklarındayken başarılı demek. Yusuf Sarı çalım atabiliyor. Ali Yavuz Kol çalım atabiliyor. Yusuf Barası atabiliyor. Bunları kenara koyduk. Ve rakibi durdurmada da sert davranıyorlar. Yani burada aslında net bir şey var. E, topu sürerken dikkat etmemiz gerekiyor. Rafa Silva'ya ağır fauller yapabilirler. Şimdiden ben söyleyeyim, uyarayım. Top sürmeye çalışan bütün oyuncularımıza bunu yapabilirler. Arkada boşluk bulduğumuz her an arkadan çekecekler, vuracaklar. Bu maç Adana Demirspor'un bir kırmızı kart penaltısını bekliyorum mesela. Yani bizim kullanacağımız kendi ceza alanında penaltı yaptırabilirler. Kırmızı kart görmeye çok mü- müsait bir takım. O yüzden çok fazla ikili mücadeleden kaçınarak daha çok dikine pasları hızlı yapacağımız bir oyun olmalı. Şimdi bunu da nasıl yapacağız? Baskıyı rakibin stoperlerinin önünde yapmamıza gerek yok. Zaten oradan pasla çıkamıyorlar. Uzun oynuyorlar. Nerede yapacağız? Bizim ikinci bölgenin girişinde. Neden? Çünkü biz kendi takımımızı ne kadar Adana Demirspor'un ceza sahasının önüne çıkarırsak onlar için alanı daraltıp işlerini kolaylaştırmış oluruz. Bizim onların işini biraz daha zorlaştırmak için onların boşluk bıraktığı alanlara girebilmemiz lazım. Çünkü oralarda çok fazla hata yapıyorlar. Semih Güler özellikle e, hataya çok açık bir oyuncu. Yıllardır oynuyor ligde. Aslında e, yanında iyi bir stoperle iyi bir stopere dönüşebilen bir oyuncu. Ama hataya da çok açık bir oyuncu. Çok rahat alanını terk edebilen bir oyuncu. Bir kere iyi şey kötü takımlarda özgüvenli stoperler çok alanını terk ederler. Çok problem yaşarlar. Semih Güler de tam olarak e, bunun Net karşılığı. Şimdi bunu söylerken e, araya bir de Adana Demirspor'un tabii e, hani iyi yaptığı birkaç şey söyledik. Asla ben eksi iki puanda bir takım olarak görmüyorum. Nedenlerini anlatıyorum yani. Burada Adana Demirspor iyi takım demiyorum ama eksi iki puanlık bir takım da değil. E, kötü yaptıkları şey şu: hava topu. Ben normalde biliyorsunuz diyorum ki Beşiktaş hava topuna uygun bir takım değil. Önde kafa vuracak bir oyuncu yok. Ama hava toplarında inanılmaz derecede alanlarını kaybediyorlar, yerlerini kaybediyorlar. Bu maç mesela Masuaku orta sahaya az geçince ortalar deniyor ya, onları bu maç yapabilir. Rashica Svensson kanadından gelecek ortalardan bir gol olabilir. Bu maç özelinde Mustafa Erhan Hekimoğlu sonradan yerine bir kafa golü atabilir mesela. Bu maç öyle bir maç. Kafa golünün beklendiği bir maç Beşiktaş adına. Duran topların etkili olacağı bir maç. O yüzden e, burada da biraz hava topu deneyeceğimiz bir maça dönüştürebiliriz. Hem de kendimizi zaten hava topu yapmayı seviyoruz vuramamamıza rağmen. Kendimizi e, buna alıştırabiliriz. Diğer bir konu kalecileri. E, genç kardeşimiz on altı yaşında dedik. Uzaktan şutlarda e, biraz sorunlu. Tabii ki tecrübesiz. O yüzden ceza sahası dışından Al-Musrati'nin, Rashica'nın oynarsa, e, oynarsa e, uzaktan Semih Kılıçsoy'un, Rafa Silva'nın kesinlikle kaleyi denemesi gerekiyor. Buradan bol gol çıkarabiliriz. Bol gol çıkar. Çok net söylüyorum. Yani bol gol çıkarabiliriz. Bir değil. Birden fazla gol çıkarabiliriz. Diğer bir konu Adana Demirspor'un bu hızlı çıkışlarında, kontra ataklarında etkili oldukları bir şey var. Bunu da ligde en iyi yapan takım. Ee, o, burada Arda Kurtulan diye bir kardeşimiz var. Bek tarafında, e, sağ bekte. Arda Kurtulan ligin en iyi taç atan futbolcusu. Böyle enteresan bilgi var. Bu taçı da sağ kanatta Yusuf Sarı'nın arkaya koşularına atıyor. Ve buna dikkat etmek gerekiyor. Biraz oradaki taç atışlarını ağırlaştıralım. Bakın buradan bir atak falan yersek kötü olur. Yani bu çok enteresan bir veri ama e, taç atışlarında hızlı. Çünkü çok fazla zaten top kullanan, topla e, aksiyon olan bir takım olmadığı için biraz kullanmaları bizim işimize gelecek ama aksiyon olmadığı için taçlardan bile kendilerine pozisyon çıkarmaya çalışan bir takım. Diğer konu işte Yusuf Sarı'nın o e, çaprazdaki oyunlarını söyledik. İşte koşularını söyledik. Ali Yavuz Kol'un işte terse oyunlarını söyledik. Yani solda oynanırken topun net terse döndüğü konuları söyledik. E, ama e, şu ikili mücadele verilerine dikkat etmemiz şart. Yani bunu unutmayalım. İkili mücadelede iyiler, çalım atabiliyorlar. Birebir hep bakmak lazım. Dikkat etmek lazım. Yani Svensson'un işte Ali Yavuz Kol'a, işte ne bileyim e, solda Masuaku oynayacaksa kim oynayacak bilmiyorum. Oynayacaksa Yusuf Sarı'ya. Merkezde Talha Emirhan oynayacaksa e, işte Talha'nın belki ikili mücadelelerde e, Yusuf Barasi'ye dikkat etmesi gerekiyor. Dediğim gibi çok inanılmaz kötü bir takım değil. Öyle e, hani Alt lig üçüncü takımıyla bile oynarken o kadar rahat zaten skor alamıyorsunuz. O işler o kadar kolay olmuyor. Bu işi biraz e, şeye çevirmemekte fayda var. Zaten kazanırız konusuna çevirmekte fayda var. Diğer bir konu, kolay dağılan bir takım olduklarını söylemiştik. İşte arka tarafta bir yedikten, iki yedikten sonra arka tarafta çok rahat boşluk verebiliyorlar. Şimdi son beş maçta bir gol atmışlar. Ama son beş maçta çok fazla yemeye de başladılar. Biraz psikolojik olarak da bence oldukları konumdan fazla dağıldılar. Onu da söyleyeyim. O yüzden bu maç sonradan girerse eğer, Muçi'nin şov yapacağı bir maç sonradan girerse, girdiğinde arka tarafta şov yapacağı bir maç. İşte Semih'in, Rafa Silva'nın şov yapacağı bir maç bizi bekliyor diyebiliriz. Yine bu maçta genç bir kardeşimizi oyunda görüp e, enteresan bir şey dönüyor. Bu maç mesela Can Keleş'in en iyi oynayacağı Beşiktaş'a geldiğinden beri maç olabilir Adana Demirspor maçı. Dediğim gibi bu özellikle altmışıncı dakikadan sonra gerçekleşecek aksiyonlar. Ee, önemli. Ben buralarda biraz e, takımın öne geçtikten sonra acele etmesine gerek olmadığını, Adana Demirspor'u biraz daha karşılamak ve arka tarafta boşluk bulmak üzerine bir plan kurulabileceğini düşünüyorum. İşte oyun kurulumu zaten çok rakibi daraltacak, öne gidecek şekilde yaparsak rakibin biraz ekmeğine e, yağ sürmüş oluruz. E, burada benim tek şeyim var. Al Musrati'nin şu çok ağır döndüğü pozisyonlarda bu maç hızlı olması gerekiyor. Çünkü e, Yusuf Sarı ile atağa çıktıkları an kaptığımız topta, topta arka tarafı çok hızlı atmamız gerekiyor. Çünkü bu Adana Demirspor'un bir baskı oyunu var. Bu baskı oyunda tıpkı bu doksanların baskıları gibi bir oyuncuya iki kişi üç kişi çıkıyorlar. O az önce bahsettiğim bazı mevkilerde iyi bazı mevkilerde kötü dediğim olayın bir şeyi bu. Ortaya çıkmış tezahürü. Yani bir oyuncuya üç kişi gidebiliyorlar. Oradan o topu hızlı çıkarırsak, işte Al Musrati'ye tekrar diyeceğim. Arka tarafta çok rahat boşluklar bulabileceğimiz bir maç. O üç kişilik baskıdan çıktığımız an zaten işte dörde üç, üçe iki falan yakalayacağımız pozisyonlar bulacağız muhtemelen. Buraya da dikkat etmek gerekiyor. Umarım kazanırız. Bu maç bence önemli bir maç. Galatasaray Trabzon'la oynuyor. Fenerbahçe Başakşehir'le oynuyor. Sonraki haftalarda da biz üç haftalık bir e, görece daha kolay takımlarla oynayacağız. Yine gerçi Sami Uğurlu e, bekliyormuş haftaya bizi. E, her zaman Beşiktaş'ı zaten e, keyifle bekler. Ama biz bu maçı kazandıktan sonra en azından şu ligde biraz e, yolumuzu doğrultmuş olacağız. Hedefimizi belirlemiş olacağız diye düşünüyorum. Kazanmamız gerekiyor. Kazanırız da inşallah. E, bu maçı da kazanamazsak zaten başka şeyler konuşuruz. Yani artık seçimle ilgili. Seçim bitsin de öyle bakarız. Beşiktaş'a noktasına geliriz. Devre arasında sağlıklı bir şekilde Beşiktaş'a atmak gerekiyor kısacası. E, bir diğer konu e, yayınlarımız devam ediyor. İşte rakip analizleri yapıyoruz. E, sizden bu konuda destek istiyorum. Yani bu videoyu paylaşırsanız, yorum yaparsanız, yukarılara çıkarsa videoların izlenmesi biraz azaldı. Tabii Beşiktaş'ın kötü gitmesiyle ilişkilendiriyorum. Ben elimden geldiği kadar sizlere aktarmaya çalışıyorum ama inanın bir analiz yapmak benim dört beş saatimi alıyor. Çok kolay işler değil. Videolara destek olursanız, paylaşırsanız, yorum yaparsanız, E, Metin Araz abimiz zaten destek oluyor her ay bize sağ olsun. E, büyük desteğini esirgemiyor. Sizlerden de isteğim işte yorumlar yapmak. E, sizin mesela analizlerinizi çok merak ediyorum. Okuyorum, çok güzel şeyler e, okuyorum. Şey çok hoşuma gidiyor artık. E, eskiden işte bir şeyler yazardım, altına e, çok düz yorumlar gelirdi. Artık ben kitlemle beraber kendi futbol dilimizi oluşturduğumuzu düşünüyorum. Çok kafa açıcı, çok düzgün, çok e, futbolun e, nasıl derler içinden yorumlar geliyor. Bu da çok hoşuma gidiyor. Bu yorumlarınızı arttırmanızı e, sizlerden talep ediyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Keyifli bir e, hafta diliyorum. Çünkü maçımız pazartesi. Bu videoda pazar akşamı muhtemelen yayınlanacak. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.